Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz bugüne kadar ne Esad yanlısı ne de muhalifleri destekleyen hiçbir eyleme izin vermediklerini, bundan sonra da vermeyeceklerini dile getirirken Hataylıları sağduyulu ve soğukkanlı olmaya davet etti.
Oradaki olumsuzlukların ilimize de kutuplaşma şeklinde yansımaması için bu zamana kadar süreç başladığından beri bizler ne yönetimin lehine ne de halkın lehine olacak herhangi bir açık hava toplantısına ve gösteri yürüyüşüne izin vermedik.
Ahilik Kültürü Haftası etkinlikleri kapsamında Hatay Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Abdülkadir Teksöz ve birlik üyeleri Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz'i makamında ziyaret etti. Esnaf Oda Başkanlarının da hazır bulunduğu ziyarette konuşan HESOB Başkanı Abdülkadir Teksöz, ahiliğin tanımını yaptı. 17-19 Eylül tarihleri arasında çeşitli etkinliklerle kutlayacakları Ahilik Kültürü Haftası programı hakkında detaylı bilgiler verdi.
Biz devletimize birliğimizi, beraberliğimizi, her zaman devletimizin yanında olduğumuzu.
Ahilik kültürünün toplumda yaşayan herkesi birbirine yaklaştıran, dost edindiren ve dayanışmayı sağlayan bir olgu olduğunu vurgulayan Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, ekonominin değerli taşlarından olan esnaf ve sanatkarların istihdamın önemli bir bölümünü oluşturduğunu belirtti ve HESOB'un insanları iş sahibi yaparak toplumsal hayatın sağlıklı sürdürülmesi için çok önemli bir fonksiyon oluşturduğunu da sözlerine ekledi.
Esnaflarımız bizim bel kemiğimiz. İnsan bedeninde insanoğlunun bel kemiğinin insanın sağlıklı bir hayat sürdürebilmesi için rolü ne ise toplumsal hayatımızda da toplumun sağlıklı olarak varlığını sürdürebilmesi için esnaf teşkilatımızın rolü dün de o idi, bel kemiği mesabesindeydi. Bugün de öyle, gelecekte de öyle olacak.
Ziyarette İşçi Partisi'nin Barış ve Kardeşlik Şöleni adı altında yaptığı izinsiz yürüyüşe de değinen Vali Lekesiz, yargı yoluna gittikten sonra yargının vereceği karar tüm tarafları bağlar. Böyle yapılmayıp böyle bir kararı yok sayıp hukuk devletinde bir anlamda hukuksuzluk içerisinde fiili bir eylem yaratmaya çalışmak doğru değildir. Hepimiz hukuk devletinde hukuka uymak zorundayız diye konuştu.
Yapılan incelemeler sonucunda kamu düzenini ciddi derecede ihlal edici gelişmelerin ortaya çıkabileceği değerlendirildiğinden ilgili yasa maddeleri gereğince böyle bir organizasyona izin verilmedi.
Kentteki huzur, güven, toplumsal hoşgörü ve barış ortamını zedeleyecek gelişmelere izin vermemek adına tutarlı davrandıklarını ifade eden Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, hiçbir vatandaşımızın burnunun bile kanamaması için hadiseye böyle yaklaştık. Buna rağmen fiili bir eylem oluşturulması hukuka uygun değildir. İçerisinden geçtiğimiz bu süreç içerisinde lütfen hukuka uygun davranalım. Hatay'ın hassasiyetini, kendine özgü dengelerine saygı duyalım. Lütfen hepimiz sorumluluğumuza uygun davranışlar gösterelim ve nihayet soğukkanlı olalım dedi.
Hepimiz hukuk devletinde hukuka uymak Hukukla bağlı olduğumuzu bilmek durumundayız.
Ziyaret sonunda Hatay Esnaf ve Sanatkarları Odaları Birliği Başkanı Abdülkadir Teksöz, Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz'e günün anısına özel işlemeli ayna hediye etti.